Egemen yolladı şimdi. Sabların yapmış diye. Dur. Vay. Emeği şarkısı teşekkürler. <laughs> İbrahim Proje. Tokan abicim selam. Yeni yılında yüzünden gülücükler, gönlünden de sevgi eksik olmasın mutlu. Canerik. yılda umutların gerçek, gerçeklerin mutluluk, mutlulukların sonsuz olsun. İyi yıllar. Boz sevdiklerinle, ailenle, bizimle, bizimle. bizimle... Oğlum anlamadım. Bu Discord mu kullanıcıları bunlar? Anlamadım ya. Niye abone abonelerim isimleri yazmıyor? Son 2021 hepinizde sağlık saat hepsinin İnşallah korona oranı hepsini atlatacağız. Seviliyorsun, Limontay Parkan. İyisiyle kötüsüyle bir yıl daha geride bıraktık. Bu yılda bizi eğlendirdiğin, mutlu ettiğin için çok teşekkürler. Sevdiklerinle beraber geçebileceğin çok güzel bir yıl olması dileğiyle mutlu yıllar. Amin! Merhaba Turkan abi, seni Azerbaycan'dan izleyen tüm... Vay Azerbaycan! Oğlum şu Azerbaycan'a gitsem yer... var ya ordu kurarım yani, orada. Umarım bu yıl 2020'de senin için, bizim için, ailem için, ekibin için güzel geçer. İnşallah bu yıl yaşadığımız kötü olayları 2020'de yaşamayız. Mutlu olman dileğiyle Azerbaycan'dan kocak dolusu sevgiler, saygılar. Selamlar Tukan abi. Yaptığın işlerle bana ve daha birçok gence umut oldun. Yeni yılın sana huzur, mutluluk ve sağlık getirmesini dilerim. Mutlu yıllar. Bak kızlar bu işi biliyor gördün Bak ben şu efekti yapmaya çalışsam, şu ışık düzenini kurmaya çalışsam bir tek burnumun ucu aramına koyayım. Bak ne kadar güzel yapmış. Efekt gibi ya arkası simsiyah yüzü gözüküyor. Ben yok olurum yani. Ağzımı görürsün bir tek. Selam boss, nasılsın? Ben nam değer Firar Boksör. Yeni yılda sana huzur, sağlık, mutluluk ve toksiyi az bir çekkiliyorum. Amin, diliyorum. amin kardeşim. A ağzını yerim. Seviliyorsun. Allah'a emanet ol. Bel fıtığına beton yetmez. Görüşürüz. <laughs> Abi yeni yılın kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Yeni sana sağlık, mutluluk, huzur getirsin inşallah. Bir de aşk getirsin. Artık yanında bir hanımefendi, bir hatun görelim. İyi günler. Ne? Aşk gidersin artık yanına bir hanım bir hatun görelim. <laughs> Oğlum biz de diyoruz ki hani sevgili yapmayalım bütün kız izleyicilerimiz gider tribe girer sevmezler yeni kızı diye tamam lan o zaman. İyi günler. Merhaba Tukan abi. Böyle bir manzarayı bulmuşken sana yeni yıl videomu burada çekmek verdim. Her ne kadar ben gözükmesem de benden kesinlikle kat kat daha güzel olan bir şeyi gösterdiğim için çok mutluyum. Yeni yılını buradan kutluyorum. İnşallah sevgi dolu, aşk dolu geçeceğiz. Aa erkek bak kızlara laf Erkeği görüyor musun ne yapmış? Ters ışık. Yeni inanıyorum. Kapını aşk ile çalan, bol yayınla, etrafında sevdiklerinle her zaman mutlu, top dolu bir yıl geçirmen dileğiyle yeni yılın kutlu olsun Tukan abi. Yeni yılın sana ve tüm sevdiklerine sağlık, mutluluk, huzur, para ve başarı katması dileğiyle. İyi yıllar, yeni yıllar. Tuğkan abicim umarım bu yıl senin daha sağlıklı, daha başarılı ve daha mutlu olduğun çok güzel bir sene olur. Seneyi umarım maskesiz kutlayabiliriz. Oğlum herkes abi diyor ne abi? Ne yapsınlar abi? Abi diyecekler tabii. Tuğkan merhaba. Yeni yılın kutlu olsun. İnşallah beraber daha mutlu bir yıl geçirsin. Daha yerler yanman dileğiyle mutlu yıllar bozsun. Sevgili Eren, umarım 2021 senin için başarılı, mutlu, huzurlu ve bizim için de engel olur. Tukan abi merhabalar. Başar ben. Seni uzun zamandır... Herkes de yakışıklı, herkes güzel oğlum. Biz de, ne, biçim bir kanalız oğlum biz ya. Manyak bir yeriz ya. Biz var ya ele geçiririz oğlum. Norveç'i ele geçirelim mi lan? Takip ediyorum. Yayınların sohbetin çok güzel oluyor, çok sarıyor. Başarılarının devamını diliyorum. Nice mutlu senelere seviliyorsun. Yeni bir yıl demek tüm üzüntülerin, kötülüklerin, beklenenlerin olmamasını da unutulması demek. Yeni yılda yapacağın her şeyin her zaman yüzünü güldürmesi dileğiyle mutlu yıllar Tukan abi. Dur ulan bekle sen. Mesela kötü günümüzde yanımızda. Butterfly dur. Sen ekrandan okuyor mu lan? Yansımandan anlayacağım seni. Açmış. Metin açmış bak arkada Metin var. <laughs> bak baba Metin açmış. Tukan abi kötü günümüzde yanımızda olduğunuz için gerçekten çok teşekkür ederiz Sulkan abi. Bana kattığın o kadar çok şey var ki, o kadar güzellikler var ki sana gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, yılbaşın umarım güzel geçer ve ee, her zaman mutlu ol. Seni gerçekten çok seviyoruz. Kocaman öpücük. Vay teşekkür ederim arkadaşlar. Abone tayfamı be. Şöyle linkini atayım da hadi o kadar. Cümlete. o Mert'ciğim arkadaşlar. Neyse hadi Mert'i şey yapmıyorum. Mert Mert'in üzerine yarın gideceğim. Yarın yeni yılda gideceğim. Mert sen anladın. Sen anladın oğlum. Arkadaşlar videoyu çeken emek veren herkese teşekkür ederim. Ee, şimdi süt yensiz bakkala gitmeyi açabilirim. Ama. Ama şurada açacağım. <laughs> Neymiş çok merak ettim ben. Yani. Ey maşallah. Onun için içimi mi daraltacağım ya? İki saniyelik yolculuk. Çok acil durumlarda esersem esersem müdahale <laughs> gerekirse. Vereyim bir beyaz peynir. Bence bu kadar eleştirmeyin. De. Çünkü kadın onu anlayamazsın. Ha belli edenlerde göstermek amaçlı.